Evet arkadaşlar. Aslı Noa'ya bir şeyler alacak galiba.
Selam arkadaşlar. Neredeyiz? Ne buranın adı ne? Ha, Notebook'tayız.
Notebook tarzı.
İstinye Park'tayız. Noa'ya şimdi ben yapışkanlı resim kağıdı alıyorum. Çünkü evet, aldığımız organik boyalarla e, yani yeni yenilebilen organik boya aldık Noa'ya.
Ha, var mı şurada? Pişt, sana alalım.
E, bütün e, ne dersin ona?
Ne diyorsunuz siz Türkler?
Yani <laughs> yani yeni, biliyorsunuz çocuklar her şeyi ağzına sokuyor ama ben şimdi akrilik boya alsam bile, yani işte Mothercare'de oradan buradan onların hepsini şey yeni yenilmiyor, dikkat edin falan diyorlar.
Evet, senden bahsediyoruz. Bir saniye dur. Ama sıkılıyor, hadi çabuk konuş.
Ben ne yaptım, iyice manyak bir anne olduğum için araştırdım. Yenilebilen boya buldum kızım için. Onun için <gasps> Noah, look, we're gonna paint with you on these.
Bak, versin onu onu. Onu boyayacağız.
No.
Ha, no.
Yes, what do you mean no?
Ha. <laughs>
Yes, we are. Okay arkadaşlar. Um, kağıdımızı alacağız. Şimdi bir de Noah'ya böyle
Noah'nın yanına insene biraz. İkiniz beraber görün bari.
Noah'ya bir de şimdi bir e, oyuncak mağazasına gidip um, böyle ayaklarıyla kendisini itebilecek böyle bir ufak araba almayı düşünüyoruz.
Noah. Ne?
Değil mi? Go go. A little go go car.
Araba.
Yes?
Araba deyince biraz şey geliyor kulağa. Mini bisiklet gibi bir şey.
Evet, ne yapıyoruz? Hareket ediyoruz buradan çünkü
Tamam, hareket edelim. Onun hareket etmesi lazım. Hadi gelin bakalım. Gel. Gel.
çok duran şeyleri sevmiyor Noah.
Aa, ah, Noah bak burada ne var? <gasps> Pembe post-it.
Oh, post-it.
Heh, öyle şeyleri sever şimdi o.
Awesome.
Gel bakalım.
Okay. Başka başka bir şey olmaz burada.
Bak Noah, burada ne var? Şimdi taksana kafasına.
Ama ötüyor bu galiba. Ha, bunu çekince ötüyor.
Noah. Evet, yılbaşı yaklaşıyor.
Evet.
Bakalım yılbaşında Noah nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Yılbaşı yaklaşıyor. Ne oldu?
Ha? İstemedin mi?
Evet.
Sok ağzına, sok, sok, sok.
Bir buçuk yaş için boya moya bir şeyleriniz var mı?
İşte gördüğünüz gibi her şeyi ağzına sokuyor. Ama olmaz, sokma bunu.
Bir göreyim ben onları. Evet, biraz daha bir boya bakacağım arkadaşlar. Çünkü evdekiler hızlı bitecek bence.
Heh. Tamam, al.
Bir buçuk yaş.
Bu arada Noah'nın yanaklarının ne kadar kızardığını görüyorsunuzdur.
İki artı olmaz. Yok. Yani ağzına sokup ona zarar gelebilecek bir şey olmaz.
Dişleri çıkan çocuklar böyle kırmızı yanaklı oluyorlar. Bu aralar çok dişleri çıkıyor Noah'nın. Gördüğünüz gibi her şeyi kemiriyor.
Hepsi iki artı mı?
Ha?
Okay, no problem. Hiç sorun değil.
Kemir bakalım. İki artmış.
Tamam.
İyi tamam, hadi onu alalım.
Evet.
Hadi o zaman diğer o. <laughs> Güzel mi tadı? <laughs>
Benimki de yirmi beşti değil mi?
Nereye gidiyoruz?
English Home.
Ne yapacağız orada?
Maya'nın odasına sepet alacağız.
Maya'ya sepet alacağız.
Maya dedi ki, Ash dedi.
Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma.
Ash dedi bana dedi sepet alır mısın? Saç tokalarımı falan filan ıvırımı zıvırım.
Ash dedi bana dedi sepet dedi alır mısın dedi. <laughs> Bana dedi sepet alır mısın dedi.
Alabilir misin dedi. Ve bak burası kutu dünyası.
Ha. Ha, böyle bir şey mi? Bunlar sepet değil ama kutu.
Evet evet böyle şeyler. Kutu işte her neyse.
Tamam. Bak bakalım.
Ay bunlar içinde bir şeyler var yalnız Ako.
Ha.
Ay fincan varmış bunun.
<laughs> Fincan.
Zaten kutusu diyorlar zaten.
Burada da kutular var istersen de. <laughs> Bunlar normal kutu.
Ama ne yapacağım? Belki sepet olabilir. Dur bakalım.
Noah, nerede sepetler görüyor musun?
No, no, where are they? Önce sana ben kutu alayım. Bu içinden de bununla yün çıkıyor. Örgü yaparım sana bir atkı belki de.
Hadi bir at gör bana bakayım.
Tek yapamadığım şey o galiba. Annem öğretemedi çünkü ben solağım artık.
<laughs> O yüzden mi yani?
Oh, there's heart ones. How much are these ones? Tabii ki I prefer this.
Bunlar da olabilir tabii ki. Bu arada yarın da belki Maya ile geleceğiz.
Hi, look like Ben ona sürpriz yapacağım.
Beraber de bakabiliriz. Ha, sürpriz yapacaksın. Tamam. Peki. Bir kalp şeklinde olan güzelmiş bence.
Evet evet bunları alacağım zaten.
Ona.
Set alacağım şimdi.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Noah? Destroyer. Dağıtabileceği bir şey buldu orada. Kızım.
Penyenin resim yok. Penye çarşaflı ya. Bu bir de o zaman küçüğünü pembe mi alsam Ako? Orta boy olsaydı çok güzel olurdu.
Hmm. Olabilir.
Tamam böyle alayım. Beyaz alayım olsun.
Tamam.
Neyse süslerim onu.
Üçlü mü öyle takım?
Evet. Böyle her birinin içine bir şey koyacağız.
Ha. Hmm. Bunlar, bunlar ne? Ne bunlar? Ne yapıyor bunlar? Göster bakayım. Ne yapıyor bunlar? Tamam bir göster. Ağzında göster. Ne yapıyor bunlar? Balıklar ne yapıyor ağızlarını? Ağız, bir göster ağzını. Bir göster. Ne yapıyor balıklar? Balık ne yapıyor? Fish. Fish yap. Balık yap. Ne yapıyor balık? Nasıl? Bunların hepsini mi istiyorsun? Ha? Elindekiyle yetinmeyi öğreneceksin kızım. Sana verdim bir tane. Onunla oyna bakalım biraz şimdi. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ya bir ağzını balık yap görelim ya. Ne bu? Tamam bir tane daha. Al. Ne o kızım? Ne bunlar? Ha? Hı? Ne bunlar? Bir ağzınla göstersene. Ne yapıyor balıklar? Hı, hı. Tamam yok yeter. Allah.
Ay. Çekilmeyecek gibi değilmiş resmen ayol. Maşallah.
<laughs> Sağ ol. Bak bir de kalpler var burada. Bunları elinden nasıl geri alacağım onu merak ediyorum ben. De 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 de. O ana. Hayda bak işte. Böyle şeyler sana hiç almamamız gereken şeyler. Direkt boncuklar elimde kaldı. Evet, bunu birisine vermem lazım. O boncukları temizlemem lazım. Ay çekmiyormuşum ben seni demin. <laughs> Bye bye pişi, bye bye pişi. Neyse çıktık. İnmiş olmadı.
Gelsene, az önce kadın vardı. Ee, çocuğu on altı aylık.
Lan böyle çıkamayız. Dur. Sen çıkartamıyorsun.
Çocuğu on altı aylık. Ondan sonra de, anne, anne, anne yapıyor. Ay dedim ne kadar güzel anne diyor. Benimki daha demiyor dedim. Böyle yaptı. Öyle mi? Kaç aylık yaptı dedim. on sekiz böyle yaptı. Hmm.
<laughs>
Dedim ki ama bizimki iki dil öğreniyor ondan. E tabii konuşmaz. Çocuğun kafasını karıştırıyorsunuz.
Şaka yapıyorsun. Evet, herkes çok biliyor bu konuları. Değil mi kızım?
Ha dedim ama anlıyor. Anlar.
Arkadaşlar Aslı ilk defa <laughs> kazar oldu. Aslı
Ay düşeceğim.
bebek arabasını buradan çıkartamıyor normalde. Yürüyen merdivenden.
Beceremem. Ay iğrençsin.
Bir de yükseklik korkusu var biliyorsunuz.
Yani. Aa,
Ama mecbur kalınca oluyormuş değil mi aşkım?
ben çıkabiliyorum, inemiyorum ya.
Ama esas inemiyorsun. Esas inemiyorsun. Ha, öyle bir sorun.
Topaklanırdım şimdi, yemin ederim.
Esas inememe gibi bir sorunumuz var. Evet, bunu <laughs> başardık. Toyzz Shop'ta. Şimdi ne bakacağız buradan?
Arkadaşlar, Toy, Maya'nın deyimiyle Toyzz Shop'a geldik. Ee, ve belki bu arkadaş bize yardımcı olabilir. Üzerine bir buçuk yaş için üzerine oturup böyle kendisinin gidebileceği bir araba gibi bir şey var mı?
Olması lazım.
Bisikletimsi bir şey de olabilir.
Yani kendi yardımıyla. Ha var işte, bak şu.
Yani o var. Şu arkada var.
Step car.
Buyurun göstereyim.
Ah çıktı.
Bundan Maya bir korktu geçen gün.
Bunlar ilgi çekimi. Hem kendisi eliyle sürüyor hem de oturarak sürüyor.
Evet. Hem de şöyle yürüyor değil mi?
Yani bir bu var. Ha?
Annemi itebiliyor bir de.
Kendisi itiyor, bir de oturarak sürüyor. İstiyorsanız arkada Ferrari, bu Porsche'lere benzeyen var.
Aman yok, hayır.
Ay yok, almayalım.
Öyle Ferrari, Porsche falan <laughs> gerek yok.
O tarz
Özenmesin öyle şey.
Daha bu yaştan başlamaz.
şeyler.
Evet, ne kadarmış bu?
Bunların fiyatı yetmiş diye ama bir daha bir bakayım fiyatlarını istiyorsanız.
Açığı yok değil mi onun, bir görebilecek?
Açığı yok maalesef.
Peki görebilme şansımız var mı?
E, kasadan geçtikten sonra açabilirim. Hani şuraları tam açmadık ama.
Yani vermiş olurum.
İade şansımız var zaten de, her türlü. Tamam, okey.
Ya tamam alalım ya, ben biliyorum bunu. Geçen, evet geçen gün şeyde gördüğümüz bu.
Biliyor musun? Bir de müzik duymasın abi, tipe bak ya.
Peki hangi rengi?
Pembe pembe.
Pembe mi? Pembe mi olsun?
Yeşil mi alalım?
Yeşil daha güzel.
Yeşilin rengi güzel değil. Ye-, güzel bir yeşil değil.
Öyle mi? Tamam.
Ama bu güzel, bak tonları var.
Peki pembe olsun. Okey, tamam.
Yoksa kız olduğundan değil yani Aksucuğum, biliyorsun hep mavi giydiriyorum.
O yüzden yakışıklı deyip duruyorlar kızıma zaten.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi bunlar? Ay!
<laughs> İşte Maya'ya aynısı oldu.
Maya'nın da ödü koptu. Maya buna böyle ay ne tatlı derken bu böyle bir hareket etmeye başladı, geri zıpladı Maya.
Çok iyi ya.
Evet. Başka bir ihtiyacımız yok değil mi?
Merhaba.
Evet.
Nerede bizimki? Geldi mi?
Ya şu arkadaki o Porsche Porsche değil de böyle bir şirin tren, tren miren gibi bir şeyler de var sanki. Onlara bakalım bak şuradalar.
Ya Poppy'ye bak.
Poppy! Aa, büyük Poppy'ler gelmiş. Trolls rafı büyümüş. Burada bir Noah oyuncak seçiyor, çekeceğiz zaten. Belki onları seçer.
Aa, evet. Ay, her şeyimiz Poppy oldu ama.
Bak şu Activity Ride On diyor. on iki otuz altı ay. Şu şu güzel bak, tren gibi. Ne kadarmış onlar, bir soralım istersen. Hı? Ne dersin?
İstemiyorum.
Hı?
İstemiyorum.
İstemiyor musun?
Ben beğenmedim. Noah bir ay sonra kullanamayacak onu.
Beğenmediysen bakmayalım.
Nedeni de şu. Bak Apo böyle şey var.
Ne?
Bak ona göre var. Masa. Gerçi çok ona göre değil şu an.
Daha değil, daha erken.
Yazamayacağım.
Bunlar ne abi? Bayağı araba bunlar ya. Arkadaşlar yani bunlar bayağı araba da satıyorlar. Motorlar falan. İyiymiş. Neredesiniz ya? Şşt. Kayboldular. Evet. Hadi arabamızı alalım çıkalım o zaman. Aslı kendine oyuncak buldu. <laughs>
Ne söyle?
Yo, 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 yo.
Yok yok. Yok yok.
Toyzz Shop'ta karaoke kendisi.
Bak bu çocuk da çalıyor bana şu an.
Ha?
Ben, bu da benim şeyimden.
<laughs> Grup, grup elemanı.
Grup grubumun elemanı. Çakma Justin Bieber. Yo Justin.
Yo Justin, yo Justin.
Yo in the air. Put your hands in the air.
Noah nerede? Ha. <laughs> Çocuğu unuttum birden.
Bak Poppy ile şarkı söylüyorum şu an.
Nerede Poppy? Noah'yı da döndürsene, görsün seni.
Ay, dersi geç kalıyorum. Yo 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 yo.
<laughs> Noah ne yapıyor anne?
Put your hands in the air. Put your hands in the air.
Bir dur ba- bana bir bakış at. <laughs> Da, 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 da. Evet, Poppy'yi gördü.
Poppy'yi gördüm.
Poppy'yi gördü, bırakmaz şimdi, hadi gidelim. Hadi bakalım. Noah bak, Noah. Simpsons'dan Marge. Ama ye- yemek değil bu, yenmez. Merhaba Noah, merhaba. Pıt pıt. Noah, ben Marge. Homer'ın karısıyım.
<laughs>
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar alışveriş yeter dedik. Çıkıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen şurada, pardon, abone olmayı unutmayın.
Bu taraf. Hep yanlış tarafı gösteriyorsun.
Şurada bir yerde tıklıyorsunuz.
Evet. Logoya tıklayın, abone olun. Kızı kızı izlemeye devam edin.
Noa'yı izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın.
Hadi bay bay.